Hekimoğlu hastanın öldüğünü biliyor mu? Haber vermişler mi?
Siz söyleyin dedi.
Niye biz söylüyormuşuz ya?
Bilmiyorum, telefonda öyle söyledi, işleri varmış.
Allah Allah.
Bana biraz bahane gibi geldi o ya.
Sen söylesene. Aramızda en olgun duran sensin.
Yok canım. Latif, sen söylesene.
Ben söylemem. Beni bir kere kovdu, bir daha riske giremem.
Oylama yapacağız o zaman.
Aa, bana uyar.
Bana da.
Ben söylerim.
Kahramanım.
Daha iyi görünüyorsunuz. Selim öldü. Hocam ne yapıyorsunuz?
Hastamızı görmeye gidiyorum.
Hastamız öldü hocam.
Öyle olmak bir teşhis değil.
Ama gerçekten ayağa kalkmamanız lazım.
Hadi boş konuşma da şu bastonumu getir.
Hepimiz kovulduk herhalde. Hı?
O zaman kendimi de kovmam gerekiyor, öyle değil mi? Strongyloides dedik, tutturamadık. Kanser dedik, olmadı. Yardım et. Ah.
Neden beni aradınız?
Orhan Hoca'nın önünde altıma edersem çenesinden ömür boyu kurtulamam diye.
Tamam da neden diğerleri değil de beni çağırdınız?
Çünkü telefonu elinden düşürmüyorsun maşallah.
Hocam herkesin elinde telefon var. Bence sebep bu değil. Ne?
Ölecek olsam işi kaçırırdın. Buna hayatta izin vermezsin, öyle değil mi?
Sizi düşünmek için bir nedeni olan başka biri yok mu yani hocam hastanede?
Tam bırak hadi, hatırladım nasıl yüründüğünü. Sağ sol baston. Sağ sol baston tekrarla. Sağ sol baston. Tekrarla.
Neyi kaçırdık?
Keşke keşke kaçırmamış olsaydık da yaşıyor olsaydı hocam.
Öyle mi? Pes mi ettik yani, bitti mi?
Hasta öldü hocam. Yenildik. Bitti.
Hadi. Hatırlayalım bakalım. Hasta geldi buraya, hadi saksılar çalışsın, ne oldu? Gelsin.
Hasta senkop şikayetiyle gelmişti. Paraziter bir enfeksiyon, strongiloides olduğunu düşündük.
Evet.
Sonra ona antiparaziter olarak ivermektin verdik.
Evet verdik. İyi de yaptık. Bir süre iyiye gitti sanki. Sonra kanı yeşile döndü. Niye?
Akademik bir tartışmaya başlamadan önce en azından naaşını çıkarabilir miyiz hocam?
Antibiyotik işe yaramadı. Kortizon işe yaramadı.
Ginger, gel bakalım. Ginger, iyi misin?
Ne oldu? Ne? Nesi var?
Ölmüş. Köpeklerle insanlar arasında bulaşabilen yalnızca birkaç tane virüs var. Ama düşük ihtimal hocam. Ginger çok yaşlıydı. Ginger gibi köpekler bazen sahiplerine bakabilmek için yaşam sürelerini aşarlar.
Sen. İlacı sen verdin. Gördün mü ilacı alırken? Yutarken gördün mü? Gördün mü görmedin mi? Gördün mü?
Bilmiyorum hocam, ben gördüm sanırım.
Koli. Ginger. Border Collie. Collie cinsi köpekler MDR1 geni taşır. MDR1 geni taşıyan bir köpeğe ivermektin verirsen ne olur?
Verilmez. Yani birçok köpekte kalp kurtlarının tedavisinde kullanılır ama bu cins köpeğe verilirse ölümcül olur.
Tanıdık geldi mi? He? Sen onu verirken de diş izleri var mıydı üzerinde?
Hocam ben masaya üstüne koydum ilaçları. Sonra su istedi benden. Su verdim. Sonra Latif'le Boğaç geldi. Ben...
Gördün mü? İlacı yutarken gördün mü? Ha? İlacı böyle ağzından aldı, içeri boğazından geçtiğini gördün mü? Gördün mü, görmedin mi?
Bilmiyorum hocam.
Morga götürün cesetleri.
Ölüm saati yazıyor.
Orhan nasıl oldu bu?
Yani başından beri Strongyloides'ten şüpheleniyorlardı ki haklılardı da.
İvermektin.
Vermişler. Ama hasta içmemiş. Bizimkiler de takip etmemiş.
Peki sence hasta bilerek mi içmedi?
Vallahi benim de aklıma gelmedi değil. Belki de bilmiyorum. Ama hastanın içmediği ilaçları Ginger yemiş. Köpeği.
İnanmıyorum.
İkisi de. Evet.
Yani biri ilaçları içmediği için diğeri içtiği için mi öldü?
Sağ ol. Öyle başımda dikilip bana bakınca kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Ne yapmam gerekiyor? Sana şefkat mi göstermeliyim? Hastan öldü Ateş. Ve öldüğü sırada doktoru duvardaki bir prize bıçak soktuğu için yatakta yatıyordu.
Hastam öldü. Çünkü bir doktor hata yaptı. Hastaya verdiği ilaçları hastanın içip içmediğini kontrol etmedi. Bu hata sayesinde de hastanın kendisini öldürmesine sebep oldu.
Bunu işe sen aldın. Bundan sen sorumlusun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.